Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Bugün sizlerle balık ve yükselen balık burçlarını yakın gelecekte aşk, iş, sağlık açısından neler bekliyor onlara bir bakalım istedim. Açılımımızın bireysel olmadığını, kolektife niyet alındığını da belirterek açılımımıza başlıyorum. Ben kartlarımı seçerken sizler de kartlarıma ve bana odaklanmaya özen gösterin. Evet. Bu desteden de üç kart alacağım. <clears throat> Şimdi sevgili balık ve yükselen balık burçları. Bu sıralar depresif moddasınız. Geçmişinizdeki bir kaybı hala kabullenemediğinizi ya da dönem dönem hala acısını yaşadığınızı görmekteyim. Ee, melankolik ruh haliniz önünüze gelen fırsatları bile görmenize engel olabil-, o, engel oluyor olabilir. Ama neyse ki bu durumunuz geçici. Çünkü ilerleyen dönemde balıkların özellikle finansal anlamda istikrarın sağlanacağı ve geleceğe güvenle bakabilecekleri bir dönem yaklaşıyor. Ee, bu süreç bazılarınız için yavaş ilerleyebilir ama emin adımlarla ve geleceğinden ve, e, bu istikrarın da kalıcı olacağından emin olabilirsiniz. Kolektifte şu anda aşırı güven yüzünden yüklü miktarda para kaybedenleriniz de olmuş olabilir. Ee, ama yakın bir zaman içerisinde, vade vermem gerekirse dört vade içerisinde, e, maddi açıdan balık burçlarını ferahlatan gelişmeler de yolda olacak. Aşk hayatınızda ise zihinsel, e, enerjileriniz ön planda olacak. Daha önceden duygusal olduğunuz zamanlara nazaran daha çok zekanızı çalıştıracağınız bir dönemin yaklaşmakta olduğunu görmekteyim. Ani bir değişimle ilişkisi olmayanların hayatına yeni bir partner girmesi de olasıdır arkadaşlar. Ee, uzakta ve aklındaki partnerden ummadığı, e, bir jest alanlarınız olacak. Ee, balıkları yakın gelecekte aşk hayatında iyileşme, var olan ilişkilerinde ise iyiye gidiş bekliyor olacak.
Balıklar için ortaya çıkan bazı engeller olabilir. Ee, bu engellerin de ortadan kalktığı, daha net ve belirsizliklerin de netleştiği e, bir süreç yaşanacak. Bunu da belirtmek isterim. Bu sebeple e, aşkla ilgili şansınızın en yüksek olduğu dönemdesiniz. İyi değerlendirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Sağlık konusuyla ilgili ise e, psikolojik anlamda kendinizi melankoliye doğru itiyorsunuz. Bakın e, bu e, çok fazla sıkıntı yaşatıyor size. Hayalleriniz çok fazla. Bunu yapacak güçte olmadığınızı düşünüyorsunuz. Ona inandırmışsınız kendinizi. Nasılsa ben yapamam bunu diye, e, diye düşünerek çoğu e, önünüze çıkan fırsatlarınızı çözmek yerine e, erteleme yoluna gidiyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Ee, bu dönem karşınıza iyi bir yol gösterici, özellikle bir bayan çıkabilir. Vereceği tavsiyeler de sizi doğru yönde etkileyebilir arkadaşlar. Buna önem verin. Kartların size tavsiyesi, yakın gelecekte önünüze iki tane yol, iki tane yön çıkacak. Dolayısıyla farklı kararlar vermeniz gereken konular oluşacak. Sadece birinde ilerleme kaydedeceğinizi, sizin yön seçiminizle yolunuzun, gidişatınızın belirleyeceğiniz bir dönüm noktasında olduğunuzu bilmenizi isterim. Bu dönem için ise kartların size dediği şu, balıkların altıncı hissi çok güçlüdür, çok yüksektir. En çok bundan yararlanmanız gerektiğini tavsiye ediyorum arkadaşlar sizle. Bereketli bir dönem içerisindesiniz. Size gelen fırsatları değerlendirin. Evet arkadaşlarım, diyeceklerim bu kadar. Her şey umarım gönlünüzce olur. Size uyanları alın, uymayanları evrene iade edin. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.